Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün size bana çokça sorulan sorulardan biri olan seramdaki türleri göstermeden önce şöyle bir bu güzel kızımın çiçeklerini çekmek istedim. Aşkın gözyaşı çiçeği biliyorsunuz. Harika çiçekleri vardır. Şöyle seramın bu köşesini güzelleştirdi. Şöyle geçecek olursak arkadaşlar türlerimi şu yukarıdan başlayayım. Şöyle bakın şurada prenses çamlarım, aşı kaktüslerim, sedum burrito çok güzel, ucundan pembe çiçekler açar. Şu echeveria türüm çok harika, bakar mısınız çiçeklerine? Evet, burada yine sedum. Şöyle Crassula muscosa bu mevsimde bu da çiçeklenecektir artık. Bu neydi bu türün ismi? Anımsayamadım arkadaşlar. Bakın sarı sarı çiçekleri var. Çok güzeldir bu da. Şu tombikler de çiçekleniyor. Tam zamanı. Jelibon gibi <laughs> tombik tombik, çok şirin. Şuradan arkadaşlar aşağı geçersek bunlar kaktüslerin özel Gymnocalyum kaktüs bunlar, evet. Bir an ismini düşündüm, hatırlayamadım. Şöyle çok güzel dolu dolu. Şunlara bakar mısınız? Hepsi açacak. Burada yine bu zebralarım. Ve burada da taş kaktüslerimin çeşitli türleri var arkadaşlar. Şöyle. Kivimin iki türü, iki tür kivim. Yine burada taş kaktüslerim dostlar. Şöyle. Bakar mısınız sarı kızıma? Ne güzel açtı. Bu tarafa geçelim arkadaşlar. Bunlar Euphorbia Trigona Red. Bundan çelik aldım. Şunları diktim. İnşallah kökleneceklerdir. Çok güzel büyük bir euphorbiyamdı. Çoğaltmak istedim. Biliyorsunuz ki artık ben Yunanistan içi satış yapıyorum. Çiçekçi dükkanı açtım.
Şöyle bakın, çeşitli türlerim. Sizden çok geri dönüşler aldım. Çok teşekkür ederim dostlar. Seramdaki türleri görmek istediniz. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Tekrar size bir seramı, yeni gelen çiçeklerimi görmeniz için. Şöyle her çeşitten var. Bazılarını kendim yetiştiriyorum. Bazılarını alıyorum toptancımdan. Şöyle bakın, aşkın gözyaşları. Şu yukarıki rafta da var. Budalara bakar mısınız? Bunlar yeni geldi arkadaşlar. Özel bir türdür. Yine burada kendi yetiştirdiklerim var. Ve bunlar rengarenk bu mevsimde harika oldular. Hepsi kendi yetiştirdiğim yapraklardan bebekler arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok zevkli bir iş biliyorsunuz, yapraktan bebek büyütmek sevenler bilecektir. Ben çok severek yapıyorum. Ve iş olarak devam ettim. Benim için güzel bir gelişme oldu. Şöyle geçelim. Burada kaktüs türlerim var. Aşağıda da var arkadaşlar. Şöyle satış için olan plastik saksılarda yine şuraya değişik değişik her türden ektim. Şuna bakar mısınız? Taçlandı. Şuradan gelelim arkadaşlar. Sarkan kızlarımıza. Böyle bir geniş açı almam gerekirse. Bakın tesbihlerim, echeveria perlelerim, kalp kalbe karşım. Yine süs yoncası var içlerinde. Şöyle bakın. Görüntüye bakar mısınız? Evet arkadaşlar. Şurada bir tane teraryumda hazırladım. Şöyle bakın, başaklarını yaptı. Açacak. Çeşitlerim, türlerim çok dostlarım. Her türden olmasını istiyorum. Her çeşit alıyorum. Hepsini seviyorum yani. Şöyle bakın. Bu biblolara, kabaklara da dikiyorum bildiğiniz gibi diğer videolarımda göstermiştim. Bu kalançolarımı yeni aldım. Susamışlar, senmişler, suladım, canlanacaklardır. Şöyle bakın ürettiğim türler.
Bu üçgenimi hatırlayacaksınız. Üçgen rafımı. Şöyle. Şurada yine örgü sansevieryalarım var. Bu tarafım arkadaşlar daha çok iç mekan çiçekleri olarak hazırlandı. Evet. Şöyle bütün seramı aldım. Bir tek şu orta sehpam kaldı dostlarım. Onu da bir size göstermek istiyorum. Buradaki güzellikleri bir dakika. Şu sarkan türlerimi de göstereyim. Bakın. Daha önce videolarımı izleyenler hatırlıyordur kabak saksımı. Bak açtı sarı çiçeklerini. Bu tarafta da şöyle çevireyim. Tesbihim. Ve yine çok kolay yetişen bir tür olan. Şuradan yakut kolyem var. Evet, şöyle bakın arkadaşlar. Ve şu meşhur orta sehpam. O kadar güzel renklendiler ki bu mevsimde. Harika oldular. Şöyle bir yakın plan alacağım. Evet arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz, videolarımı beğeniyorsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız, like bırakırsanız, yardımlarınızı benden esirgemezseniz kanalımı büyütmeye çalışıyorum. Çok mutlu olacağım. Çiçek severler olarak birlikte büyük bir aile olmak istiyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. Evet. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, hayırlı günler.